Üç, iki, bir.
Ya!
Hadi gel. <laughs> Kapatıcım ha. Biz bu videoyu çektik bu arada biliyor musunuz? Ama yüklenmedi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Neyse. Tekrar bir nemlendirici. Ondan sonra...
Ondan sonra kalk. <laughs>
Hadi. <laughs> Ya hiç acele etmemize gerek yok aslında biliyorsunuz kızlar. Önce...
Fondöten kalsın, bekler. Hadi git.
Aa.
Ay bu ben böyle bir şey olamaz.
Hadi.
Bir daha kağıt yapmayacağım sana güveni.
Ha, nerede kalmıştık kızlar? Birazdan Allah'a geçecek.
Sana güvenmem çok büyük hata. Kalk. Bakın allık sürdük, maskara sürdük. O benim günlük makyajım tamam.
Ben de sürdüm az önce. Hadi. Hadi hadi.
Hayır daha kağıt yapmayacağım.
Hadi.
Kız nefes nefese kaldı, defol.
Hadi hadi hadi.
Hadi git. <laughs> Ha gözüme değme.
Ya ama.
Ay çok eğleniyorum.
Bu videoda sen şans senden yana biliyorsun değil mi? Hadi.
Ah kafam. <laughs> Git ya, gitmiyor ki.
Gittim. O bir kere olur canım, hadi bak. Ha, mas maskara gerek yok. Direkt rujumu kullanacağım çünkü ipek kirpiğim var.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Highlight sürmedim. Highlight sürmedim. Ha, bana ne var?
Hala canım.
<laughs> Hadi. Bitti.
Yalancı bekle, nerem bitti?
Bitti.
Senin neren bitti? Bir fondöteninden önce bir fondötenini yedim. Bitti diyen kızın o makyajı. Hadi durun bir dakika.
Bir dakika unuttum.
Bir dakika, çeneni dağıtmadın.
Fondöteni unuttum. Hı, unuttum ama unuttum.
Rujun yok. Zaten allığın yok. Şimdi benim bitti. Kazanamayınca çirkefleşen o arkadaş.
Bye.
<laughs> Bye.